Bir amatör spor kulübünde yöneticilik yapmak benim hayalimdi. Çünkü daha önceki bir röportajımda da söyledim, belirttim. Bu işin manevi boyutu, o gençlere destek olma boyutu, o gençlerin hayatlarını kapsama boyutu benim için çok kıymetli ve çok önemli. Uludaz'ı seçmemin sebebi de tüm dediğim gibi amatör spor kulüpleri çok kıymetli, çok başarılı, çok güzel gençler oynuyor. Fakat Uludaz'ın daha bir aile yapılanması içerisinde olması, daha samimi bir ortam görmem Uludaz'ın içerisinde benim Uludaz'ı seçmeme en büyük sebeplerden biriydi. Yani bir tane örnek, bizde ücretli oynayan futbolcu yok. Öyle söyleyebilirim. Yani futbolcularımızın hepsi ücretsiz oynuyor. Hepsi gönüllülük esasıyla oynuyor. Dolayısıyla bu da daha samimi bir ortam yaratıyor. Menfaat bir e, beklenti olmuyor. Tek arzusu bu çocuklarımızın yarın bir gün keşfedilir miyim, iyi bir yerlere gelir miyim? Bu arzuyla, bu istekle oynuyorlar. Bu samimi ortamı gördüğüm için de Uludaz Spor Kulübü'nü tercih ettim. Sezon A takımımız için bitti. E, A takımımızda da güzel bir sezon geçirdik. Şu anda U on yedimiz playoff oynuyor. Diğer alt kategorilerde mücadelemiz devam ediyor. Çok güzel gençlerimiz çok güzel mücadeleler veriyor. Amatörün tabii kendi içerisinde dinamikleri, zorlukları, kolaylıkları, farklı farklı dinamikleri var. Zorlukları nedir diye soracak olursanız o gençleri bir arada tutmak. Bir de az önce belirttiğim gibi gönüllülük esasıyla oynadıkları için gençleri bir arada tutmak, antrenmanlara düzenli gelmelerini sağlamak, maçlarda düzenli bulunmalarını sağlamak, bunlar işin açıkçası biraz zorlukları. Fakat bu dinamiği, bu enerjiyi, bu sinerjiyi yakaladığınız zaman arkası kolaylıkla geliyor diyebilirim yani. Fakat işin en zor kısmı o koordinasyonu, o gençlerin bir arada oluşunu, o antrenmanlar, maçlara düzenli gelinmeleri, o disiplini sağlamak diyebilirim. on iki on üç yaşından yirmi beş yirmi altı yaşına kadar futbolcularımız var. Bunlar alt kategorilerden başlıyor. Dediğim gibi A takıma kadar devam ediyor. Yani bunda bir yaş kısıtlaması tabii çok ileri bir yaş olmadığı sürece veya çok geri bir yaş olmadığı sürece bir yaş kısıtlaması yok. Sporun, futbolun kapsayıcılığı her yaş için geçerli Ali Bey açıkçası. En büyük hedefimiz A takımımızı playoff oynatmak ve bala yükselme yolunda emin adımlarla ilerlemek. En büyük hedefimiz bu. Bunun dışında yine alt kategorilerde ciddi başarılar hedefliyoruz ve bunları başaracağımıza, yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü kulübümüzün dinamiği çok güçlü. Özellikle gönüllülük esasıyla oynanması o dinamikleri çok ayakta tutuyor. Ve ben hem alt kategorilerde hem de A takımımızda playoff oynayıp Gerekli başarıları alacağımıza inanıyorum. Hedefimiz bu yönde. Şehrimiz amatör takımlarına tam manasıyla sahip çıkıyor mu? E, açıkçası bu soruya net bir cevap veremiyorum. Çünkü şehrimiz bunun çok farkında değil. İstiklal Spor'la beraber uyanan bir farkındalık oluştu. Bu çok güzel oldu. İstiklal Spor'dan sonra dönüp insanlar ya amatör takımlarımız da varmış demeye, futbol takımlarımıza ve diğer spor takımlarımıza daha çok bakmaya başladı. Evet, bu farkındalık oluştu. Yavaş yavaş da şehrimiz sahip çıkmaya başladı takımlarına işin açıkçası. Ama ileri vadede önümüzdeki üç dört senede çok daha fazla sahip çıkılacağına, bu kulüplerde yönetici olmak isteyen çok insan olacağına ben inanıyorum açıkçası. Her Uludaz'la ilgili röportajımda söylediğim şeyi söyleyerek kapatmak istiyorum. Olimpiyatların, uluslararası olimpiyatların eski bir Yunan geleneğinden çıkıp dünyayı sarması gibi geniş bir çerçeveden bakacak olursak onun kurucusunun söylediği güzel bir söz var. Yani spor bir çocuğun, bir yetişkinin kim oynuyorsa sadece fiziki değil, ahlaki, karakteristik ve entelektüel yapısında geliştiren bir durum. Dolayısıyla spor çok önemli. Amatör sporda bunların içerisinde bana göre en önemli olan kısmı, çünkü başlangıç kısmı. Bugün bildiğimiz tüm iyi futbolcular, tüm iyi sporcular e, amatör kulüplerden çıkma gelme. Dolayısıyla ben şehrimizin insanlarına, amatör spor kulüplerindeki futbolcularımıza, diğer spor dallarındaki yine amatör spor kulüplerindeki oyunculara sahip çıkmasını tavsiye ediyorum.